Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir alım ile karşınızdayız. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı K P S S şartsız kura ile toplam otuz personel alım yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedelim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular İşkur E-Şube'den E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular yirmi Mayıs'ta başlayacak ve yirmi dört Mayıs saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Ona dikkat edelim. Alımda arkadaşlar sözlü mülakat vardır. Kontenjanın dört katı aday kura ile belirlendikten sonra sözlü mülakata alınacaktır. Sözlü mülakat puanına göre alımlar olacaktır. İlan ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi kadro dağılımına. dokuz silahsız, on üç silahlı olmak üzere toplam yirmi iki koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadroya en az lise mezunu olmak üzere lise, ön lisans ve lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. altı hizmetli alınacaktır. Bu kadroya tüm lise mezunları başvuru yapabileceklerdir. Son olarak ise iki şoför alınacaktır. Yine o kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecekler. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S şartımız bulunmamaktadır. Alımlar kura ile olacaktır. İkametgah şartı bulunmaktadır. Alım yapılan ilde ikametgahınızın olması gerekmektedir. on sekiz yaşını tamamlamış olmanız gerekmektedir. Ayrıca sözlü mülakat vardır. Kontenjanın dört katı aday sözlü mülakatlara çağrılacaktır. Bunu da söyleyelim. Ayrıca bazı kadrolar için tecrübe istenmektedir. Onlara ilandan ulaşabilirsiniz. İlanda ilk yoruma bırakın. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olabilir ya da Telegram Rehber Hocam bir kanalına katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.